A K P başörtüsüne anayasal güvence savıyla gündemde tuttuğu anayasa değişikliği teklifini geçtiğimiz hafta meclise sundu. Ve ne kadar özgürlükçü olduğunu da verdiği teklifle anayasadaki aile tanımını da yeniden düzenleyerek gösterdi. Evlilik birliğini tanımlama adı altında bir kadın ve bir erkeğin evliliği dışındaki aile formlarına çürüme ve sapkınlık dedi. Toplumsal cinsiyet ve cinsel yönelim meselesinde despotik yaklaşımını da net bir şekilde ortaya koydu. Nitekim Erdoğan da düzenlemenin gerisindeki anlayışı açık ve seçik bir biçimde dile getirdi.
Kadınların, gençlerin, çocukların sorunlarıyla ilgilenenlerin asıl üzerinde durmaları ve çözüm aramaları gereken mesele evlatlarımızı topyekün tehdit eden sapkın akımlardır. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Açık konuşacağım. L G B T denilen olay bizim kitabımızda yok. Önümüzdeki dönem bu büyük tehlikeye, tehlikelere karşı daha müteyakkız şekilde mücadele edeceğiz.
Diğer bir yandan da aslında çok büyük bir ironi yaşıyoruz. Evrensel hukuka, hatta yürürlükteki yasalara aykırı uygulamaların artık gündelik hale geldiği ülkede yaşanan bu hukuksuzluk ve kanunsuzlukların faili olan, yargı kararlarını tanımayan, hukukun en temel ilkelerini görülmemiş bir düzeyde hiçe sayan bir iktidar özgürlükleri genişletmekten bahsediyor. Esasen halen bir askeri darbe ürünü olan yürürlükteki anayasada yer alan özgürlük kırıntılarının bile uygulanmasına dahi tahammül göstermeyen, hatta alenen ve kasti bir şekilde her gün anayasayı çiğneyen bir iktidar özgürlükçü anayasa yapmaktan bahsedebiliyor.
Anayasa Mahkemesi bu şekilde bir karar vermiş olabilir. Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sadece sessiz kalırım, o kadar. Ama onu kabul etmek durumunda değilim. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Ve verdiği kararı da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
Peki bu ironiyi ve gelinen noktada yaşanan hukuksuzlukları nasıl izah edebiliriz? Bunun cevaplarından birini bulabilmek için gelin tarihsel bir yolculuğa çıkalım. Türkiye'de zaten hiçbir zaman bağımsız ve tarafsız olmayan ama hiçbir zaman da bugünkü kadar hukuksuz, kanunsuz, fütursuz ve küstah olmayan yargının nasıl adım adım zapt edildiğinin öyküsünü anlatmaya çalışalım.
iki bin iki yılında tek başına iktidara gelen A K P, Avrupa Birliği üyeliği hedefinin henüz kaybolmadığı ilk yıllarında iç ve dış politikada kendi manevra alanını da genişletmek amacıyla ardı ardına uyum paketleri çıkardı. Avrupa Birliği ilerleme sürecinde reformlara girişti. Ancak ilerleyen yıllarda A B üyeliği hedefi zayıflarken AK Parti de iktidarını güçlendirdi. Otoriterleşme eğilimi güç kazanırken her alanda olduğu gibi yargı da denetim altına alındı.
Çıkarılan demokratikleşme paketleriyle Türk Ceza Kanunu baştan aşağı değiştirilirken yeni Ceza Kanunu ile ceza hukukundaki kaotik durumun önleneceği, terörle mücadele yasasının iptal edileceği söylenmişti. Ancak asker ve polisten gelen şiddetli eleştirilerden sonra bundan vazgeçildi ve tam tersine daha sonra bu kanunlar yeniden ağırlaştırıldı.
Askeri mahkemelerin sivilleri yargılamasına son verildi. D G M'ler kaldırıldı ama değişiklik sadece tabelada kaldı. Kısa bir sürede D G M'lerin boşluğunu özel yetkili mahkemeler doldurdu. Öte yandan Yargıtay ve Danıştay'a seçilmesi gereken yargıçlar aylardır belirlenemiyordu. Siyaset zaten sakat olan yargı sistemine ihtiyaçları doğrultusunda daha da müdahale ederek hukuku zorluyordu.
iki bin on yılında yapılan referandumla anayasada değişikliklere gidildi. Cumhurbaşkanını halkın doğrudan seçmesinin yanında özellikle Anayasa Mahkemesi ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun üye yapısı ve seçim usullerinde önemli değişiklikler yapıldı. Erdoğan ve meclisteki A K P çoğunluğunun kontrol edebileceği bir hale getirildiler. iki bin on bir yılında Yargıtay ve Danıştay'ın daire sayısı ve üye sayısı arttırıldı. H S K'nın bu üyelerin belirlenmesindeki etkisi ve başta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ile A Y M üyeleri olmak üzere Cumhurbaşkanı'nın kısa süre içinde yapacağı atamalarla birlikte yargı bürokrasisi kapsamlı bir değişim geçirdi. Bu değişim yüksek yargı organları başkanlıkları için kısa bir süre sonra yapılan seçimlerde kendisini gösterdi. Dönemin başbakan yardımcısının bu konudaki değerlendirmesi "Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor" oldu.
Bu arada çıkarılan yargı paketleriyle ceza kanunlarında yapılan değişiklikler ise bağımsızlık, tarafsızlık ve etkin yargılama konularındaki eksikleri gidermekten bir hayli uzaktı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'ye karşı ifade özgürlüğü bağlamında en fazla hak ihlali kararı verdiği ceza maddeleri ısrarla muhafaza edildi ve halen de yargılamalara sıklıkla konu oluyor.
iki bin on dörtte Suriye'ye giden silah yüklü MİT tırlarının savcılar tarafından aranmasına izin verilmedi. Bu yönde girişimde bulunan savcıların görev yerleri değiştirildi. Hemen ardından MİT yasası değiştirildi, iç ve dış operasyon yapabilmesinin önü açıldı. Devlet sırları yeniden düzenlendi, elli yıl yargıya bile kapatıldı. Yapılan değişiklikle yargı kararı olmadan genel denetim ve bilgi toplama yetkisi verilen MİT, istihbarat, güvenlik, denetim üçgeninde sistematik müdahale aygıtına dönüştürüldü. MİT hakkında haber yapmak yasaklandı.
Hemen avukatlarıma talimatı verdim, davayı anında açtım. Bu, bu haberi özel haber olarak yapan kişi de öyle zannediyorum ki bunun bedelini ağır ödeyecek.
Aynı yıl H S K'nın yapısı yine değişirken neredeyse tamamen Adalet Bakanı'na bağlandı. Öte yandan sulh ceza mahkemeleri kaldırıldı ve sulh ceza hakimlikleri oluşturuldu. Tutuklamadan internet yasaklarına kadar çok sayıda hukuki işlem buradaki tek hakimin kararına bağlandı. Böylece bir yığın keyfi işlemin önü açıldı.
Ben alışılmış Cumhurbaşkanı değilim. Olmadım, olmayacağım.
Bunu da böyle bilin.
Erdoğan daha saraya çıkmadan alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağını açıklamıştı zaten. Nitekim de öyle oldu. Her fırsatta meclise ve yargıya neler yapılması gerektiğini empoze etmeyi sürdürdü. Tarafsızlığı anayasada açıkça belirtilmesine rağmen bir parti lideri gibi propaganda faaliyetleri yürüttü. Hatta iki bin on beş seçimlerinde tek başına iktidar olamayınca seçimleri bile iptal ettirip yeniletti. Bunu gerçekleştirebilmek için de ülke yeniden savaş sarmalına sokuldu, talimatlarla milletvekilleri dokunulmazlıkları kaldırıldı.
Şu anda ben de yargıya zaten gerekenleri söyledik. Yargı da gerekenini yapıyor. Biz de parlamentoda gereği neyse onu yapacağız. Bu partinin yöneticilerinin bu işin bedelini ödemeleri gerekir diyorum. Fert fert, birey birey. Parlamento bence gerekli değerlendirmelerini yapmalı. Bunları dokunulmazlık zırhından arındırmak suretiyle de terör örgütüyle iş mi tutuyorsun? Senin sırtını dayadığın yer terör örgütü mü? Ha, bunun bedelini ödeyeceksin.
Artık yüksek yargı organlarının başkanları Erdoğan'ın yurt içi gezilerinde bile yanında yer alıyor, önünde düğmeleri olmayan cübbelerini iliklemeye kalkışıyorlardı. Bu durum hakim ve savcı atamalarına da yansıyordu. Erdoğan'la ilgili eleştirilere ve protestolara soruşturma ve dava açanlar terfi ederken, örneğin Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu düzenleyen maddenin anayasaya aykırılığı nedeniyle iptali için A Y M'ye başvuran yargı mensubu ise sürgün ediliyordu. Artık ülkenin en yüksek yargı organlarının kararları bile siyasal iktidar açısından yok sayılabiliyordu. Ancak Erdoğan işlevsizleşmiş, zayıf yasama ve yargı denetiminden dahi şikayetçiydi. Yürütme erkini daha güçlü kırmak ve tüm gücü tek bir elde toplamak için gündeme getirdiği Türk tipi başkanlık sistemini hayata geçirmesi, darbe girişimi ve ardından ilan edilen OHAL koşullarında mümkün oldu.
Olağanüstü hal döneminde ülke çıkarılan kararnamelerle yönetilirken tüm yetkiler fiili olarak tek bir kişide, Erdoğan'da toplandı. Kararnamelerle yapılan yüzlerce değişiklik, yasama ve yargı denetimi olmaksızın yürürlüğe girdi. Bu arada yüksek yargı bir kez daha yeniden şekillendirildi. Yargıtay'ın üye sayısı beş yüz on altıdan üç yüz ona, Danıştay'ın üye sayısı da yüz doksan beşten yüz on altıya indirildi. Cemaatin tasfiyesi gerekçesiyle yüksek yargı organlarındaki tüm üyelikler değiştirildi, binlerce savcı ve hakim ihraç edildi. Bu sayede Erdoğan bir yüksek mahkemenin dörtte birini atayan ilk cumhurbaşkanı olabildi. Ancak azaltılan yüksek yargı organı üye sayıları aradan bir yıl bile geçmeden bu sefer arttırıldı. Sonuçta OHAL döneminden bugüne yargıya on iki binden fazla yeni hakim ve savcı alınırken bu rakam şu an görevde olan yargıç mensubu sayısının da beşte dördüne tekabül ediyor.
Bu arada yasama sürecinde de yeni bir taktik devreye sokuldu. Birçok farklı kanunda değişiklikler öngören dev torba yasalar kamuoyunu yasa yapım sürecinden tamamen uzaklaştırdı.
iki bin iki iki bin yedi döneminde çıkarılan beş yüz yetmiş yasadan sadece ikisi torba yasa iken iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında mecliste kabul edilen elli üç yasadan yirmi üçü torba yasa oldu. iki bin on sekiz iki bin yirmi arası ise kabul edilen seksen yasa teklifinden sadece on beşi normal yasalardan oluştu.
iki bin on yedi referandumuyla parlamenter sistem sona ererken Yargıtay ve Danıştay'a üye seçilme kriterleri de değişti. Eski adıyla H S Y K, yeni adıyla H S K'nın yapısı da yeniden değişti. Adalet Bakanı ve Müsteşarının da üyesi olduğu kurulun dört ismini doğrudan belirleyen Cumhurbaşkanı, artık Yargıtay üyelerinin tümünü, A Y M ve Danıştay üyelerinin de dörtte üçünü tek başına seçiyordu.
Sosyal medya üzerinden birçok ekonomik terör kişilikleri var. Bunlara karşı da şu anda yargımız tedbirlerini almıştır. Onların da üzerine gidiyor. Ama bak şimdi buradan söylüyorum. Sakın ha bu çağrıya uyup da meydanlara çıkma yanlışına düşenler olursa bedelini çok ağır öderler. Bunu da böyle söylüyorum. Sözde Türk Tabipler Birliği gibi bir kesim savaşa hayır diye kendine göre bir kampanya yürütmek istiyor. Bu terörist sevicilerin bugüne kadar biz barışa evet dediklerini de pek duymadık. Zaten bunların barışla filan alakası yok. Şu anda üzerine üzerine gidiyoruz. Ve bu terörist öğrencileri kamera çekimlerinden bulup çıkarıp onlara da gereğini yapacağız.
Gelinen noktayı iki bin on sekiz yılının hemen başında yaşanan A Y M krizi özetliyordu. Tutuklu gazeteciler Şahin Alpay ve Mehmet Altan'ın tahliye edilmesine hükmeden A Y M kararına alt mahkemeler direndi. Erdoğan'ın saygı duymadığı mahkemeye artık yerel mahkemeler doymuyordu.
Anayasal olarak en yüksek yargı merciinin her kurum ve kişi için bağlayıcı olan kararı iktidar tarafından beğenilmeyince uygulanmıyordu. Yani ülkede hiçbir hukuki güvence bulunmadığı ilan edilmiş oldu.
A Y M'in verdiği kararlar bizi bağlamaz. Biz karşı hamlemizi yaparız, işi bitiririz. İnsan Hakları Mahkemesi bizim mahkemelerimizin yerine geçecek şekilde karar veremez.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en son kararını tanımıyoruz, takmıyoruz.
Ardından Erdoğan'ın bizi bağlamaz dediği AİHM Demirtaş kararı Türkiye yargısı tarafından tanınmadı. Erdoğan'ın talimatını verdiği karşı hamle yapıldı. Demirtaş artık tutuklu değil, hükümlü olarak hapishanede bulunurken böylece iktidara göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı da boşa düşürülmüş oldu ve Gezi davası. AİHM ve Avrupa Konseyi kararlarına rağmen Osman Kavala beraat ettiği suçtan ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edildi. yedi doğa ve yaşam savunucusu on sekizer yıl hapse mahkum edildiler.
İktidar alenen ve kasti bir şekilde her gün anayasayı çiğnemeye devam ederken artık yargı organlarının anayasanın öngördüğü hukuk düzenine karşı koyduğu bizatihi Anayasa Mahkemesi kararıyla da tescillendi. Peki ne mi oldu? A Y M kararını tanımayan yargıçlar terfi ettirilirken iktidar bloğunun hedefleri arasına Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması da girdi.
Bu mahkemenin kapısına kilit vurularak yeni baştan yapılandırılması bir adalet, siyaset ve demokrasi sorumluluğudur.
Her seçim öncesi Kürt siyasi hareketinin partilerine ve örgütlerine yönelik kadroları cezaevine doldurma politikasının uygulama alanı genişletildi. Belediyelere yönelik kayyum operasyonları İstanbul'a kadar uzandı. Erdoğan her fırsatta bu bağımsız yargıya muhalefet liderlerine, barış isteyen akademisyenlere, tutuklu gazetecilere karşı harekete geçme talimatı vermeye devam ediyor. Hatta artık bağımsız yargıya bile gerek kalmaksızın Erdoğan yargılamayı da kendisi yapıp hükmü kuruyor. Erdoğan başta olmak üzere iktidar yetkilileri artık nasıl kanunsuz hareket edilebileceğine dair taktik bile verir hale geldiler.
Mevzuat şöyledir böyledir. Yeri geldiği zaman koyun mevzuatı bir tarafa. Hemen siz zihinsel inkılabınızı devreye sokun. Ha ben bunu bu şekilde yaparım deyin ve yapın.
Yargı süreçlerine ve savcılık kararlarına yürütme tarafından yapılan müdahaleler yerleşik hale gelirken, kararları beğenilmeyen yargı mensupları hakkında ise soruşturmalar açılıyor, görevden alınıyorlar veya sürgün ediliyorlar.
Bunlar sanatçı müsveddesi. Şimdi yargıya gitsinler, bunun hesabını versinler. Öyle karşılıksız bu işleri bırakamayız. Bunun bedelini ödeyecekler. Türk Tabipler Birliği başta olmak üzere. Düşünebiliyor musunuz? Terör örgütünden birisini getirip Türk Tabipler Birliği'nin başına koyuyor. İnşallah önümüzdeki dönemde avukatlıktan teröristliğe uzanan bu kanlı yolun önünü kesmek için gerekeni yapacağız.
Diğer yandan iktidarın küçük ortağı M H P liderinin çağrısıyla düğmeye basıldı ve parti kapatmayı zorlaştırmakla övünen iktidar H D P'nin kapatılması için dava açtırdı. En son iki bin sekizde A K P'ye karşı açıldıktan on üç yıl sonra ilk kez gündeme gelen siyasi parti kapatma davasında milyonlarca seçmenin oyunu alan bir parti devletin bölünmez bütünlüğünü ortadan kaldırmayı amaçlamakla suçlandı.
Hikayemizin bir diğer halkası da Türk tipi başkanlık sisteminin ilk yerel seçimleri olan otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimleri oldu. Yaşananlar Erdoğan'ın seçimleri A K P kazanana kadar sonuçları kabul etmediğini, Y S K'nın ise kendini hukuk bir yana mevcut antidemokratik yasalara bile uymak zorunda görmediğini ortaya koydu. Türkiye'nin bir hukuk devleti olmaktan uzaklaşarak tek insan rejimine dönüşümünü bir kez daha ve daha da trajik bir biçimde gözler önüne serdi.
Cumhurbaşkanı bu ülkede yasamanın, yürütmenin, yargının üçünün de başıdır. Devletin başıdır. Bunu bilmeyene biz ne anlatacağız?
Ancak yargının hali pürmelalini ortaya koyan en net örnek ise iktidar için en kritik davaların savcısı olarak bilinen İrfan Fidan'ın Türkiye yargısında daha önce emsali görülmemiş hızla kariyer basamaklarına tırmanması oldu. Fidan neredeyse bir ay içinde başsavcılıktan Yargıtay'a, oradan da bir dosyanın kapağını bile kaldırmadan ülkenin en yüksek yargıçları arasına girerek Anayasa Mahkemesi üyeliğine terfi ettirildi.
Yargıtay tarihinde A Y M üyeliğine seçilen yargıçların ortalama görev süresi dokuz yıl iken Fidan için bu süre sadece ve sadece saatler idi. Erdoğan isteyince uluslararası bir sözleşmeden bile tek kalemde çıkılması ise Türkiye'nin geldiği durumun en trajik örneklerinden bir diğeri oldu.
Biz kararımızı verdik, gireriz ve girdiğimiz gibi de çıkarız. Bunu kimse de ne önünü ne arkasını karıştırmasın. Ve çıkma kararını verdik, kendilerine de durumu bildirdik ve bu işte böylece bitmiştir.
Hülasası, Türkiye'de yargı kararlarını artık hukuki metinler yerine hukuk dışı unsurlar izah ediyor. Yargı metinlerinde hukuk yerine siyasetin ve dinin referans alındığı Türkiye'de adli yıl Diyanet İşleri Başkanı'nın duasıyla açılıyor. Buraya kadar sadece ana hatlarıyla anlattığımız yirmi yıllık yargının fethi hikayesinin de ortaya koyduğu gibi adalet tanrıçası Temis'in cenazesi ise çoktan kaldırıldı.
Cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için, hayırların fethi, şerlerin defi için El Fatiha.
Hafızayı beşer nisyanla mahlüldür. Buraya kadar anlattıklarımızla hafızalarımızı bir tazeleyelim istedik. Kanun kuvvetinin aynı zamanda hiçbir denge ve denetleme mekanizmasına tabi olmaksızın kanunları tatbik ve icra etme yetkisine de sahip olması hiçbir kanunun mevcut olamaması anlamına gelir. Peki şimdi sormamız gereken soru şu. Hukuku hiçe sayan, yasaları çiğnemekten hiç geri durmayan, verili anayasayı uygulamayan bir siyasi erkin anayasa teklifi de aynı sonucu doğurmaz mı?